Voleybol severler, 2024-2025 voleybol sezonu Vodafone Sultanlar Ligi ödül töreni birazdan başlayacaktır. Alkışlarınız hiç durmasın. Son sürat devam ediyoruz değerli voleybol severler. Vodafone Sultanlar Ligi 2024 tamamlayan VakıfBank takımının madalyalarını almak üzere sahaya davet ediyorum. İşte 2024-2025 şampiyonu VakıfBank! Alkışlarınız durmasın. Her biri bu gönülden alkışı hak ediyor. İşte şampiyon, işte şampiyonlar.
Ben gerçekten çok mutlu çünkü bu sezon çok güzel, bu sezon takım çok güzel. Biz başladık genç takım. Marina ilk defa Şampiyonlar Lig <laughs> oynadı, ilk defa final oynadı. Kira ilk defa final oynadı. Katerina ilk defa VakıfBank oynadı. Çok çok yeni takım, çok genç takım ve bizim başlamak gerçekten çok kötü. Burada VakıfBank Galatasaray <laughs> Ocak, October. Ocak'ta 3-0 Galatasaray 1 saat. Çok kötü oynadık ama yavaş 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 bu takım gerçekten güzel, çok çalışkan, gerçekten çok çalışkan, gerçekten her antrenman Yeni voleybol görmek, learn, Öğrenmek istiyorlar.
Öğrenmek.
Her gün, her antrenman. Bizim staff, ben çok, çok teşekkür ediyorum çünkü bizim medical staff inanılmaz. Çünkü biz çok, çok biraz problem var. Normal, sezon çok maç var ama bizim medical staff inanılmaz güzel. Bizim technical staff inanılmaz güzel. Bizim kulüp, bizim başkan çok, çok güveniyor bizim çalışmak. Bizim taraflar ki çok, çok güzel çünkü 10 yaşında ve 60 yaşında <laughs> ama çok güzel, çok çok VakıfBank istiyor. Biz aile, biz aile, biz arkadaşlar, biz çok çalışkan. Tabii ki beklemedi. Fenerbahçe çok çok iyi takım. Fenerbahçe inanılmaz güçlü takım. Belki biraz problem vardı. Yeni antrenör çok iyi tanıyorum. Çok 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 iyi antrenör. Kore'de kazandı, İtalya'da kazandı, Türkiye'de kazandı. Marcello Abbondanza dünyada en 3, 4 en iyi antrenör dünyada ama belki biraz geç geldi. Fenerbahçe seyirci çok iyi gerçekten. Tabii ki Fenerbahçe kazanmak istiyorlar ama gerçekten they are very nice. Nasıl?
Çok iyi yani.
Çok iyi, zaten çok iyi. O zaman çok zor burada oynamak ama bu sezon bence bu Golden Set hepsi değiştirdi Fenerbahçe kafada. Çünkü takım çok iyi oynadı Champions League ama biz bu maç inanılmaz yaptı. O zaman Cansu daha önemli. Cansu gel. Cansu daha önemli. Cansu konuşuyor. No, Cansu gerçekten çok zor sezon Cansu için. Çok zor.
Ha, teşekkür ederim.
İlk maç December, Aralık. İlk maç komplet Aralık'ta oynadı ve sonra tekrar biraz problem.
Evet.
Ama inanılmaz çalışkan, inanılmaz büyük kalp, inanılmaz winner. Nasıl winner?
Kazanan. Kazanan.
She is a winner.
Ya ben çok mutluyum. Bu sezon Giovanni'nin dediği gibi benim için gerçekten çok zordu. Tam iyileştim derken tekrar sakatlandım. Sonra karın kasımda bir sakatlık oldu. Ama sanırım içimdeki voleybol aşkı beni durduramadı yani. Ve tabii ki de staff'a ve beni iyileştirenlere teşekkür etmek istiyorum. Yani ben bugün bu MVP ödülünü aldım ama bu ödül bence tüm takımın, tüm staff'ın. Yani ben sadece onlar için alıyorum. Çünkü ben şu an böyle oynayabiliyorsam, bu haldeysem onların bende emeği çok büyük. O yüzden herkese teşekkür etmek istiyorum. Şampiyonluğa gelince de uzun zamandır hasret kalmıştık kupaya gerçekten. Türkiye Ligi şampiyonluğunu alamıyorduk 2 yıldır. Takım arkadaşlarımla gurur duyuyorum. Bizim için çok zordu. Fenerbahçe çok iyi bir takım. Yani her seferinde aynısını söylüyorum ama ne kadar önde olursanız olun asla bir saniye bile yani rahatlamamanız gerekiyor.
Ama kazanan biz olduk, vazgeçmeyen biz olduk. Yani VakıfBank dediğimiz gibi farklı bir ruhu var gerçekten ve bunu tekrar sahaya koyduk. Umuyorum ki kalanın sezonunda böyle devam ederiz ve neyse onu sonra söylerim. <laughs> Teşekkürler. Orası çok daha zor olacağına inanıyorum. Çünkü Scandicci ile oynayacağız. Onlar inanılmaz takımları var onların da. En az Fenerbahçe kadar güçlüler. Şimdi bir gün ya da iki gün dinlenip tekrar onlara odaklanmamız gerekiyor bu kazandığımız kupayı unutup. Ama oraya da bunun moral ve motivasyonuyla gideceğimize inanıyorum ve neler yapabileceğimizi görmüş olarak oraya gitmek bizim için artı olacaktır diye düşünüyorum. Umuyorum orada da ülkemizi gururlandırırız.
Çok mutluyum. Söyleyecek kelime yok gerçekten. Çok zorlu bir sezondan sonra 10 senedir Sultanlar Ligi'nde ilk altı oynuyorum ve ilk defa bu kadar değişik bir sezon gördüm diyebilirim. Kıyasıya mücadelenin olduğu, herkesin birbirini yendiği ve seyir zevki inanılmaz iyi bir voleybol sezonu izledik bence. İlk günde verdiğim röportajda söylediğim gibi set set oynadık. Bu bizim için aslında 5 setlik bir maçtı. 3-0 bitirebildiğimiz için çok mutluyum çünkü Fenerbahçe çok güçlü bir takım. Her aldığımız setten sonra tekrardan bize geldikleri zaman çok iyi çözümlerle geleceğini ve neyi daha iyi yaptıklarını bileceklerini bilerek geldik ve bunlara biz de çözüm bulmaya çalıştık ve oyunun her alanında çok agresif kalabildiğimizi düşünüyorum. O yüzden de bugün mutlu ayrılıyoruz evimize. 2 sezon sonra ilk kaptanlık senemde bu kupayı müzemize götürdüğümüz için çok mutluyum. Hala inanamıyorum ama önümüzdeki hafta çok daha önemli bir kupa var bizim için. Umarım bunu da müzemize götüren taraf biz alırız. Sadece şunu söylemek istiyorum. Bu takımdaki kadınlar muhteşemler, inanılmazlar ve çok çok daha güzellerini hissediyorlar. Onlarla oynamak benim için bir zevkti ve unutamayacağım bir sezon olacak benim için. İlk kaptanlık sezonumda bu kupayı kaldırmam ve bu kadar güzel kadınlarla birlikte oynayabilmem için hepsine çok teşekkür ederim. Bakın yani <laughs> anlatmama gerek yok. Hepsine çok teşekkür ederim. Staff'ı da çok tebrik ediyorum. Yönetimi de her zaman desteklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Söylediğim gibi Fenerbahçe çok iyi oyuncuları olan çok iyi bir takım. Biz sadece bu playoff serisinde her maçı set gibi düşündük aslında. Hep 0-0 başlayabilmeyi düşündük. Ve oyunun her alanında agresif kalabilmeyi düşündük. Yani düşündüğümüz onların çok iyi takım olduğu değil aslında 2 senedir alamadığımız kupanın açlığıyla birlikte, hırsı ve isteğiyle birlikte sadece kazanmayı istememizdi bence. Şampiyonlar Ligi'nde dediğiniz gibi biz daha önce bunu birçok kez yaptık ve comeback'leri çok seviyoruz. Ve Vakıfbank'ın kültüründe de bu var bence. Sezon başlarken hiçbir şey belli değildi. Ama bunu bir kere gösterince kendimize inandık ve inanınca Başaramayacağımız hiçbir şey olmadığını da biliyoruz. Bu defalarca kanıtlanan bir şey. Ama bu Fenerbahçe'nin çok iyi bir takım olduğunu değiştirmiyor tabii ki. Bu spor kazanan da var, kaybeden de var. Onları da çok tebrik ediyorum. Bugün de kupamızı kutlayıp önümüzdeki haftaya odaklanacağız.